Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önemli bir konu için yardımınızı istiyorum. Bütün sevdiğim insanlar buradayken. Baran, yanıma gel. Gel kardeşim benim, gel. Şimdi kardeşimden benim için bir iyilik yapmasını istiyorum. <laughs> Gel otur güzelim. Otur. Benim ailem yok. Bu kızın da yok. Ama bu işi usulüne uygun yapalım istiyorum. Onu bana Allah'ın emriyle kendisinden isteyeceksin Baran.
Cemal, kes maymunluğu.
Sen kes. Hadi başla. Sevdiğim kızı sen istemeyeceksin de kim isteyecek lan?
Aa, çok güzel ya. Baran istesene. Hadi Semih anne. Gelin biz de kız tarafı olalım. Hadi.
Aa, olur tabii. Cemal de oğlumuz ama.
Ural baba dururken bu iş sana düşmez hayatım. Kalk sen.
Ya bırakın tiyatroyu ya, Allah Allah.
Hadi Ural abi, yap bir abilik.
Peki. Kızım adınız neydi?
Oo, Sibel. Abi sen de yani.
Burada hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyoruz. Kızım, Cemal oğlumuz çok iyi, çok efendi bir çocuktur. Sen de hanım bir kıza benziyorsun. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı, Kumru Hanım kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Evet, gençler tanışmış, anlaşmışlar. Belli ki birbirlerini seviyorlar. Ama bir de kızımıza soralım. Sibel yavrum, ne dersin?
Siz bilirsiniz.
Ben canı gönülden isterim. Şu yüzüğü de görelim bir. Aa, süper. Ah, vallahi kızım kaçırma bu çocuğu bence. Aa, Baran, şampanya çabuk. Bilseydim pasta yapardım. Deli Cemal, her işiniz böyle deli çıkar.
Tebrik ederim Cemal'cim.
Sağ ol.
Tebrikler Sibel'cim canım.
Teşekkür ederim.
Gel biz de tebrik edelim. Böyle davranmaya devam edersen kendini ele vereceksin.
Sibel Hanım tebrik ederim.
Tebrik ederim Sibel Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.